İkinci parta hepiniz hoş geldiniz.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sevimli hamster yapacağız.
Hamster.
Neyden?
Açıyoruz. Su kuşu kalıptan.
Sıkışıdan. Sıkışı sıkışı sıkışıyor.
Açıyorum. Yavaş yavaş.
Hadi bakalım, yavaş yavaş açıyoruz. Dikkatli.
<laughs> Bak ayağımı çıkardım.
Hı. Ayağım çıktı. Ay.
<laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Evet, gördüğünüz gibi.
Görmediler ki. Gördüler mi?
Görmediler mi?
Yakın değil ki.
Belki de. Evet.
O kadar yakın değil, göremeyecek.
Elimle çekebilir misin istiyorsan?
Çek.
Öyle mi?
Hı hı.
Şöyle göster istersen ya. Elim benim biraz arızalı ya.
Ayağı çıkmıyor.
Dur o zaman, dur o zaman yaklaştırayım.
Çıkaramıyorum.
Heh, şöyle alabilirim. Şöyle. Heh.
Evet arkadaşlar. Aa, çok mantıklı. Evet, bu arada bak şurada ayaklarını çıkardım. Bakın. Aa, ikisi de çıktı.
Hı.
Şimdi dibine geçeceğiz. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Şunları çıkarayım da. Hı. Bu direkt şöyle.
Hı.
Korkuyorum ya. Ya olmadıysa. Bir şey olmaz. Ama olur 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 bir şey olur.
<laughs> Bence olacak.
İnşallah.
Geliyor. Yavru geliyor.
Aa, kafası kopacak.
Hayır. Açılıyor mu yoksa? Şöyle altından şöyle hafif ters çevire çevire mi yapsam?
Hı, tamam.
Ne oldu? Yırtıldı mı?
Ay hayır, tövbe de.
Bir de ben deneyeyim mi?
Hayır hayır sen.
<laughs> Şöyle iki elinle baş parmaklarınla dibinden şöyle hafifçe bastırarak çıkar. Anladın mı demek istedim?
Tamam. Şimdi ben böyle ikisini sokuyorum. Çıktı.
Nasıl?
Baksana. Ay çok tatlı.
Çok tatlı her şey çıkmış.
Ya çok güzel.
Evet. Bunu şimdi fliko fliko yaptık mı daha mı çok belli olur yoksa boyayacak mıyız gözleri falan, nasıl oluyordu bu?
Boyarız bence.
Direkt fliko mu yapalım?
Ama çok güzel.
<laughs> Dur onu ben yaklaştırayım şöyle. Evet.
Arkadaşlar şu an gözleri falan siyah olmadığı için tam belli olmuyor ama acayip tatlı, yerim seni.
Belli değil. <clears throat>
<laughs> Keşke yenilebilir bir şey olsaydı. O zaman da yemeğe kıyamazdım büyük ihtimalle. Baksana buraları tontiş tontiş ya.
Evet, yanakları.
Durusuna benzettim. Ölen bir tane hamster TikTok'ta ve YouTube Shorts'ta bir viral oldu.
Ha, öyle mi? Dursun. Vay Dursun'umuz vay.
Kaybettik maalesef.
Kaybettik Dursun'umuzu. Dursun diyorduk, durmadı. Ha ha.
Komik değil.
<laughs> Değil mi?
Öyle öyle yorumlar yazmışlar biliyor musun yorumlara?
<laughs> Yazmışlar mı?
Dursun duramadı falan.
<laughs> Vallahi mı? Ha, ben onlara mı benzedim şimdi?
Evet ya.
Ah, pişman oldum böyle.
Evet.
<laughs> Yorumlar yaptım.
Bilip bilmeden konuşma. Bilip bilmeden konuşma.
Evet, konuşmamak lazım. Dursun. Artık cennette dursun canım, ne yapalım?
Komik değil ya.
<laughs> Bu da mı değildi? Yani komik olsun diye söylemedim ben zaten. Şey olsun.
Ya çok tatlı, ayaklarına bak.
<laughs> Hiçbir yeri parçalamadan çıktı değil mi?
Ee, şu kulağı yani evet parçalanmadı.
Hı.
Aynen aynen parçalanmamış.
Güzel.
Aa, parçalanmış mı yoksa, bir dakika. Kulağı biraz. O da tam olmadığı için. Yani minnacık zaten. Kim fark etti? Ne olacak, kulağı olsun olmuş.
O kadarcık normaldir herhalde.
Yani tabii. O sırada hamster şey e, squishy. Hak ettiysem <laughs> eyvallah.
<laughs>
Çok tatlı oldu baba ya. Beklediğimden daha güzel oldu bence. Ama bir şey beklemiyordum aslında. Çünkü görünmüyor ki kalıp. Görünmeyince ben de nasıl olur diye. Aa, eldivensiz çıkarmışım. <gasps> Eyvah. Neyse bir şey olmaz. Değil mi? Aynadan kim?
Ben olmadı zaten.
Evet yani.
<laughs> Hadi floklemeyelim.
Tamam da baba, peki bir şey soracağım. Öbür A B silikonum ne zaman gelir?
Yakında bakarız ona.
Tamam. Büyük ihtimal ben öbür hafta gelince onu da almış olacağım.
Seyircileri öyle sıkmayalım hadi.
Büyük ihtimalle. Tamam. Hadi bay bay.
Yo, floklemeyeceğiz mi?
Ha. Flokilesek mi?
Evet. Tabii ki de. Hadi. Floke havuzunda yüzsün. <laughs>
Hiç de flokoleyesim yok.
Flokoleyesin. <laughs>
<laughs>
Flak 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 flak.
Anne çok güzeldi ya.
<laughs> Bir daha yapacaksın ya zaten. Bir bakalım hızlıca floke olunca ne oluyor.
Tamam. Açsana, ben açamam.
Tamam.
Sabitleyiver.
Onun ayağı öbür tarafta şimdi. Evet, havuza atlayacak şimdi.
Evet, çek.
<laughs>
Dur çık, çıksın bari. Şöyle merdiven yok. Dur şuradan yapayım.
Heh.
Vıllık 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 vıllık. Merdiven öbür tarafta kaldı. Vıllık vıllık.
<laughs>
Blup blup. <laughs> Kafasından girmesini ben de istemezdim ama her neyse. <gasps> Çok kötü oldu ya. <laughs> Şaka şaka. Hamster. Bu sefer kirpiye benzedi. Bak şöyle bak.
Tamam, gözleri hala belli yani. E, nasıl, siyah bir şey koymak istersem koyabilirim.
Evet. İyice dola ya.
Elime yapış.
Yüzsün. Niye ıslak mıydı ki elin?
Yağdan dolayı, yağdan dolayı.
He. Ben devam edeyim, bırak. Sen git elini yıka.
Tamam arkadaşlar, geliyorum ben.
Tamam, ben de bunu yüzdüreyim bu arada. Fuçiku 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 fuçiku. Fuçiku fuçiku. Hindistan cevizi gibi. Şimdi yüzdürüyoruz arkadaşlar. Hindistan cevizine <clears throat> banmış kartopu. Ya da ay yumuşacık puçuk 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 puçuk. Şöyle birazcık daha üzerinde kalanları, fazlalarını alıyoruz. Flokileri.
Çünkü çıkarırken yağlandı ya.
Elini iyice kuruladın mı?
Hı hı.
Ha. Evet.
Baba ne yaptın? Yarısını yok ettin.
Ben değil, bu aldı. İyice şuralarını da ha şöyle şöyle al. Dur öyle salarsan kopar kafası ya.
Kopmaz be, o kadar da şey değil.
Ya ne bileyim işte. Hah.
<laughs> Baba ne yaptın buna?
<clears throat> Yüzdü birazcık.
Ya biraz mı bu?
Çok mu?
Bunu normalde bu arada makyaj fırçasıyla böyle böyle alıyorlar.
<laughs> He. E, fırçan yok mu senin lan?
Getireyim mi? Bir şey bulmaya çalışıyorum.
Fırça yok muydu? İyi, durduruyorum o zaman.
Dur dur.
Hadi bakalım. Hop. Evet, devam ediyoruz.
Evet bulduk.
Hah, bulduk mu?
Bulduk ya baba.
Hı. Eğer o boyalıysa bunu kirletme. Şunu. Çok lazım olacak daha bu. Anladın mı? Şu tarafa dök.
Boyasını sildim ya az önce elimle.
Gerçi zaten sildin de çıkmaz ki. Ha, buraya yap.
Tamam.
<clears throat>
Aç. Bunu da güzel atacağım.
<laughs> Bir gramlık şey.
O da önemli. Onu bulamayan da var.
Peki.
Fırçaya bak.
Yıkanır inşallah.
Yıkanır ya.
Zaten oynadıkça kayboluyor ki.
Evet de yine de yani baştan sona kadar fazla yapmaya gerek yok. Baştan bence. O kadar fazla yapmaya gerek var mıydı? Bir yüzü gözü görünseydi bari ya.
<laughs> Zaten biraz belli olmuyordu ya. Ver biraz ben oynayayım elimde. <laughs> Şöyle bıçık bıçık bıçık.
Yok canım.
<laughs>
Ya mıncıklama. Aa tüyü, tüyü koptu üstüne yani.
Kulağı galiba bu arada.
Öyle mi?
Bir şey olmaz yani.
Çok hırpalama hayvancağızı.
Evet, tam aynı boya geldiler zaten.
<laughs>
<laughs> Daha yeni doğdu zaten.
Yeter, tüyünü bitireceğim.
Abo arkadaşlarım bunu görsün var ya. Ya bana yap ne olur diye.
Bu arada bir şey de deneme fırsatımız var.
Ha evet evet. Hı hı.
Neyse bu video daha uzun sürsün mü? Onu da koyalım mı?
Bir koyayım da bari öyle.
Tamam. Çok tatlı bir şeycik oldu bu. Elimi yiyecek. Püç püç püç. Anam elimi yedi. Anam elimi yedi. Ay yedi. <laughs> Şuralarına da şöyle gözlerini koyduk mu?
Hı, aynen. Ben sol elimle bunu nasıl koyacağım ya? Neyse sağ elimle
<clears throat>
koyayım. <laughs> Sıkışı sıkışı olacak şimdi.
Sıkışıyor.
Sık, sukuşi sıkışı olacak.
Evet. Pek zorlamayalım istersen.
Yok zor için.
Bir de çıkarması var ama bozulmasın.
Sen
O büyük pakete koyarsın. Pek sıkışmıyor bu. <laughs>
<laughs> Olmadı.
Ama değil mi? Tamam o zaman büyük.
Şöyle yapsak kafasına bas.
Ama ne oldu belli olmuyor o zaman da.
İlla belli olacak diye bir şey yok ki.
Belli olsun ya. Videolarda belli oluyordu. Bayağı bir.
Neyse yap şunu.
Eyvah. Bunu da işte, ana, bunu benim temizlemem lazım. Babaannem bunu görmesin. <laughs>
Babaanne videoyu izleme babaanne.
Ne olmuş buna ya diyecek. Allah Allah. Yaşlanmış mı bu fırça? <laughs> Saçları ağarmış. <laughs> Allah Allah.
Neyse arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs> Ne olmuş bu? Bekleye bekleye mi olmuş acaba bu diyecek. <laughs> Allah Allah.
Ee, şöyle son bir um, yakından çekim alayım.
Tamam. Sen çıkma, ben mi yeterim?
Şöyle son bir yakından çekim için göstermeye geldim. Gözükmüyor galiba.
Şöyle. Evet. Evet. Görünüyor.
Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda da gözleriyle falan inşallah görüşeceğiz. Bay bay.
Bye bye.